Gençler, selamünaleyküm. Beni az çok tanıyanınız vardır zaten. Ben Kartel kurucu illa ki duymuşsundur. Bu saatten sonra duysan da yani zaten bir önemi yok. Bugün sanalı salma kararı aldım. Neden hakkında konuşacağım. Uzatmadan geçelim. Bu son video olacak. Bir Maze geldi geçti dersiniz artık. Öncelikle şunu söyleyeceğim. 250-300 civarı VS'm var. Beni kimse göndermedi. Gönderemez. Tek bir yenilgi almadım. Tamamen şahsi kararımla gidiyorum. Gitmemin sebebi net olarak dürüst şekilde bir şey söyleyeyim. Çevrem. Ya dostlarım gitti tek tek. İşte ondan sonra çevremde değer verdiğim biri vardı. Şimdi ismini söylemeyeceğim onu da. Onun gitmesi de son damla olduğu gibi bir şey. Döner miyim diye sorarsanız hayır, dönmeyeceğim. Niye dönmem diye soracaksan da sana ne? Keyfim öyle istiyor. Bu saatten sonra benimle VS çağrılacak. Ne bir şey zaten siklemem, basarım engele VS çağırır. En fazla öyle geçer giderim. Morfox'u sonra ne bileyim kullanmadığım pizza yerine sileceğim. Başta Serap olmak üzere Cerrahtar, Hanbiter, Gölge ve diğer bütün dostlarıma for olsun. Düşmanlarımı zaten tokatladık, kaç tokatlayacağımız kadar bu saatten sonrası Allah yardımcılar olsun ne diyeyim. Hacı bu benim son videomdu bu kanalda. Tabi bu YouTube hesabımda diğer kartellerin VS'si illaki gelecek. Ama benim videom daha gelmez. Bu da son videom zaten. Hepinizi seviyorum, sağlıcakla kalın. Sana da kafaya fazla takmayın. Adios.